Az önce dedim ki olumsuzluk e, la ile mümkündür dedik. E, peki buradaki keyma nedir o zaman? Efendim buradaki ma olumsuzluk e, e, edatı değildir. Buradaki ma peşinden bir bakıyorum. Ma'dan sonra yedrusu geliyor. O zaman bu mastar ma'sıdır. Kullanımı azdır e, ama böyle bir kullanım da var. Yani ma e, ma'yı masdariye. E, ma'nın birçok görevi var. Bunlardan bir tanesi de kendisinden sonra gelen fiil cümlesini mastarlaştırmaktır. Fakat ma kendisinden sonra gelen e, e, muzari fiili nasb etmez. Ne yapar? Hiçbir şey yapmaz. Sadece mastarlaştırır. Yedrusul Arabiyye, Arapça okuyor. Ma yedrusul Arabiyye, Arapça okuması demek. Arapça okuyuşu. Yani mastarlaştırıyor. Key, key de li anlamında. Keyme yedrusul Arabiyete, Arapça okumak için. Hadara ile Mısır keyme yedrusu el Arabiyye. Fazla kullanımı olduğunu söyleyemem arkadaşlar. Hadara ile Mısır keyma yedrusul Arabiyete. Arapça e, eğitimi almak için, Arapça okumak için Mısır'a geldi. Fakat sonuçta niçin sorusunu cevaplandırıyor. O sebeple bu dersin cümlesi olabiliyor. Hadara ile Mısır. Mısır'a geldi. Lidirasetil Arabiyeti. Arapça eğitim almak için, Arapça okumak için. Peki burada ne oldu? Efendim burada li harfi cerinden sonra sarih mastar bizzat kendisi getirildi. Ama diğer yukarılarda, buralarda, diğer öteki örneklerde e, hep müevvel mastar kullanıyorduk. Efendim huruç sarih mastardır. Ama yahrucu fiilinin başına en getirince elde ettiğimiz en yahrucu ifadesi müevvel mastardır. Ha bunlar e, çoğu kere anlam ve kullanım açısından birbirine denktir. Birbirlerinin yerine de kullanılabilir. Fakat daha önce de belirttiğimiz gibi huruç salt mastardır. Zamir taşımaz, öznesi yok. E, bak, var mı? Yok. E, zaman taşımaz çünkü mazi, muzari, emir sigasında değil. Ama müevvel mastarda içinde fiil geçtiği için zaman ifadesi de söz konusudur. Zamir, özne de söz konusudur. Çünkü fiiller öznesiz yapamaz. Bana bir fiil söyle, öznesi olmasın. Mümkün değil. Söyleyemeyiz.
Hadara ila Mısır. Mısır'a geldi. Min ecli dirasetil arabiyeti. Arapça eğitimi için. Efendim bakınız li dirasetil arabiyeti li yerine min ecli de kullanabiliriz. Anlam, kullanım farkı bulunmamaktadır. Min ecli yerine hatta li ecli de diyebiliriz. Yani li, hatta bu zamirden sonra da geliyor. Li eclike, senin için. Min eclike, senin için. E, efendim hatta leke, senin için. Üçü de senin için demek. Buradaki ke, sen yerine li ecli diraseti, eğitim için. Min ecli diraseti aynısı ve lit diraseti, üçü de eğitim için, okumak için e, demektir. Min ecli'yi li yerine kullanabilirsiniz. E, efendim. Hadara ila Mısır. Mısır'a geldi. Likey la yensel lugatel arabiyete. Arapçayı unutmamak için. Likey la. Likey la memek için. Li için. Key harfi cer. Şey en müevvel mastar yapıyor. E, efendim. La işte olumsuz yapıyor. Likey la e, mesela yeneme. Likey la yeneme uyumamak. Uyumamak için. Peki likey la da. La'yı kaldırırsak o zaman likey yeneme. Uyumak için olmuş olur. Efendim likey la yerine isterseniz li yeneme. Şu, şu pardon. Burada olumsuzmuş. Olumsuz olması durumunda e, efendim en ortaya çıkması gerekiyor. Li el la yeneme. Li el la yeneme denilebilir. Yani k yerine en kullanılabilir. Likey yeneme ifadesinde de aynı şekilde k yerine en kullanabilir. Li en yeneme. Hatta enin gizli olması da caizdir. Li yeneme. Uyumak için demektir. Yense fiili e, unutmak demektir. E, nesiye, yense, nesiye, yense, mastarı da nisyen, e, efendim.
Bu nesnesini direkt olarak alır. Mesela nesiye el imtihane. Sınavı unuttu. Nesituke, seni unuttum. E, efendim ense el imtihan, imtihanı unutuyorum. Se ense ke, seni unutacağım. Len enseke, seni unutmayacağım. Len enseke. Efendim nesiye unuttu demek, kullanımı çok olduğu için nesiye unuttu. Bir de enseyi hatırlatalım. Ense arkadaşlar bu da unutturdu demek. Yunsi unutturuyor. İnseun unutturmak. Efendim mesela ense e, el bernamecu bernamecu e, ense unutturdu. Kime? Bana. Ensenil bernamecu program bana unutturdu. El imtihane. Program bana sınavı unutturdu. Evet. Ense, yunsi, insaun. Hadara ila Mısır. Mısır'a geldi. Bakınız Arapça okumak için ifadeleri e, şu şekillerde karşılık bulabilir Arapçada. Arapçada. Bir, liyedrusel arabiyete. Arapça okumak için. Key yedruse okumak için. Hatta yedruse. Min ecli en yedruse. Daha da var. Li, li ecli en yedruse. Burada e, eni ortaya da çıkarabilir. Li en yedruse diyebiliriz. Hepsi Mısır'a Arapça eğitimi almak için, Arapça okumak için geldi. Tabii şurada Arapça ifadesi şuradaki yedruselerden sonra da efendim ilave edilse uygun düşer. Yedruse'nin nesnesi yani. Peki kendimiz uyarlarsak ne deriz? Hadartu ila Mısır li edrusel arabiyete key edruse hatta edruse min ecli en edruse. Devam ediyoruz. La yestati'u mukabeleteha. Mukabele görüşmek, karşılaşmak demek. Kabele nesnesini de direkt alır. Kabelehu onunla görüştü. Bunun mastarı mukabeletun. Ha, Türkçe'de de kullanılıyor mukabele. Mukabele, Ramazan'da mukabele yapılır. İmamla e, dinleyiciler karşı karşıya gelir. Zaten kabele karşı karşıya, yüz yüze gelmek demek. E, efendim, karşılaştı, görüştü. La yestatiyo. İstita'a çok önemli olduğu için bazı şeyleri çokça tekrarlıyorum. İstita'a güç yetirdi, ebildi demek. Ve nesnesini de direkt olarak alır. İstita'hu. Mesela istata'al kitabete yazabildi. E la yestatiyu mukabeleteha el-ane.
Şimdi onunla görüşemiyor. Görüşmeye güç yetiremiyor. Yani şimdi onunla görüşemiyor. Liennehu meşgulun. Çünkü o meşgul. Çünkü o meşgul. Meşgul. Efendim bunu tabii ki burada üç tane cümle var. Üç farklı şekilde söyleyebiliriz. Burada şu ifadeyi kendisinden önceki ile bağlantılı hale getirip şimdi onunla meşgul olduğu için görüşemiyor diye tercüme edebiliriz. Tercih size kalmış. La yestati'u mukabeletehe'l âne haythu innehu meşgulun. Haythu innehu meşgulun. Yine meşgul olduğu için. La yestati'u mukabeletehe'l âne iz innehu meşgulun. İz innehu meşgulun. Bu üç yapı da meşgul olduğu için ya da çünkü o meşgul anlamını verir. <coughs> Peki seninle gö- şimdi görüşemem çünkü meşgulüm. Bu cümleyi nasıl tercüme ederiz? Efendim kendimizi uyarlayacağız. O zaman la estati'u mukabeleteke. Şimdi seninle görüşemem. El-âne. Lienneni meşgulun. Lienneni meşgulun yerine haysu inneni meşgulun. Onun da yerine iz inneni meşgulun diyebiliriz. Eğer bunu söyleyen kişi bayansa la estati'u mukabeletekel âne lienneni meşguletun haysu inneni meşguletun iz inneni meşguletun diyecektir. İzdâde arttı, çoğaldı. İzdâdet misahatul erâdi ziraiyyeti fi Mısır. Ee, tarım alanlarının alanı, tarım alanlarının alanı efendim Mısır'da arttı. Bir sebebi bine-i set, bine-i settil ali, e, yüksek barajın inşasından dolayı. Bir sebebi den dolayı anlamını verir. Bir sebebi, evet. Sebep kelimesi isim. E, isimden sonra isim geldiğinde e, muzafın ileyh isim tamlaması ortaya çıkar. Burada sebep kelimesine bakın, e, kesre aldı. Çünkü önünde harfi cer var. Bi. Ama tenvin yok. Çünkü peşinden muzafın ileyh geliyor. Aynı durum bina için de geçerli. Bina peşinden muzafın ileyh geliyor. O yüzden tenvin almadı. Muzaflar tenvin almaz. Ama kendisinden öncekinin de muzafın ileyh olduğu için mecrur olmuştur. Bir sebebi bine-i settil ali, yüksek barajın, yani barajın e, inşasından dolayı. Evet. Baraj inşa edildiği için de denilebilir efendim. İnşa yerine yapım da diyebilirsiniz. Bene yebni binaun.
E, den dolayı, yüzünden. Efendim bunlar niçin sorusunu karşılayan Türkçe ifadelerdir. Nazaran li binay settil ali, nazaran li ifadesi de den dolayı e, ekiyle tercüme edilir. Yani e, yüksek barajın yapılmasından dolayı, yapıldığı için. Fakat izdade misahatul eradi ziraiye ziraiyeti fi Mısır. E, ziraiye burada baktım. E, eradi kelimesinin sıfatı, o yüzden onun gibi mecrur oluyor. Tarım alanlarının alanı Mısır'da arttı. E, yüksek barajın Seddi Ali'nin inşasından dolayı. E, efendim yapıldığı için. Nazaran li bir sebebi efendim bunlar den dolayı için şeklinde tercüme edilir. Burada bir bilgi daha verelim. Şu nazaran li ifadesi e, efendim hangi fiilin niçini ise, yani hangi fiilin gerekçesini açıklıyor ise, işte o fiilden önce gelirse e, o fiilin öncesine f getiriyoruz. Eğer şu nazaran li binay settil ali ifadesini bu tarafa alır, fiilden sonra getirirsek e, o zaman f'ye filan ihtiyaç e, kalmıyor. İzdadet misahatul eradi ziraiyeti fi Mısır. Yukarıdaki cümlenin aynısı. Bi fadli binai settil ali. Evet, barajın inşası. Efendim bu bi fadli ifadesini den dolayı diye tercüme edebiliriz ama daha çok sayesinde, sayesinde şeklinde tercüme ediyoruz. Yani bir olumluluk söz konusu oluyor. Ee, efendim. Yani yukarıdakilerin tercümesiyle aynı. Mısır'da tarım alanlarının alanı e, barajın inşasından dolayı ya da barajın inşası sayesinde arttı, çoğaldı. Bir sebebi nazaran li bi fadli. Akadер reisu içtima'an ma'al vuzerai liyeşraha lehum siyasetel hukumeti ve ba'del içtimai قابل الرئيس وزير الاقتصاد لكي يناقش معه الخطة التي وضعها الوزير من أجل أن تشجع الحكومة شركات التجارة ecnebiyete alel ameli fi, fi Mısra. Ve ba'de zâlike اجتمع بمندوبي هذه الشركات حتى يجيب على أسئلتهم وقد قدم لهم كثيرا من التسهيلات كي لا يترددوا في استثمار أموالهم في مصر. Efendim bakınız liyeşraha niçin? Likey yunagışe niçin? Minecli en niçin? Hatta yucibe niçin? Keyla yetereddedu niçin? E, sorularının e, cevaplarıdır. Akkader reisu içtima'an me'al vuzerai. Reis, başkan, bakanlarla bir toplantı düzenledi, yaptı. Akade, ya'kidu, aktun. Liyeşraha lehum siyasetel hükümeti. Onlara hükümetin siyasetini, politikasını anlatmak için. Ba'del içtimai, toplantıdan sonra gabele reisu vezirel iktisadi. Reis, başkan, e, ekonomi bakanıyla e, görüştü. Görüştü. Likey yunakışe ma'hul huttate. Onunla projeyi tartışmak için. Elleti vada'al veziru, bakanın ortaya koyduğu projeyi onunla tartışmak için. Min ecli en tüşecciyal hükümetu şirikati ticaretil ecnebiyeti alel ameli fi Mısır. Hükümetin yabancı ticaret şirketlerinin Mısır'da çalışmasını teşvik etmek için bakanın hazırladığı projeyi tartışmak üzere e, Ekonomi Bakanı'yla görüştü. Ve ba'de zelke, bundan sonra, yani bu görüşmeden sonra iştema bi mendubi hâzi şirketi. Bu şirketin temsilcileriyle bir araya geldi. Niçin? Hatta yucibe ala esiletihim. Sorularına cevap vermek için. Ecebe ala esiletihim. Burada vakat kaddeme lehum kesiren minet teshilat. Onlara çokça kolaylık sundu. Kolaylıklar e, takdim etti, sundu, verdi. Key la yetereddedu fi istismari emvalihim fi Mısır. Fi Mısır. Mallarını yani paralarını Mısır'da e, yatırma e, yatırım yapma konusunda tereddüt etmemeleri için. Buradaki key la yerine Keyla yerine li ella, hatta la da denilebilir. Min ecli yerine li, li ecli e, de denilebilirdi. Likey yerine li en, e, efendim sadece li, sadece hatta efendim de söylenilebilir. E, efendim hatta'den sonra gizli bir en var arkadaşlar. Bu en ortaya çıkmıyor. K, buradaki K bizatihi li'nin kendisinden sonra gelmiş. Demek ki li gerekçe bildiriyor. Buradaki K en konumundadır. Yani mastar harfidir. Kendisinden önce li gelmezse, bakınız şuradaki K kendisinden önce li gelmemiş. İşte bu li harfi ceridir. Yani onun yerine geçiyor. E, efendim. Ve kendisinden sonra da gizli bir en kabul ediliyor. E, efendim yani bir şeyin aslını, astarını öğrenmek isteyenler için fazlaca belki de lüzumsuz açıklama yaptık. İstifade ettiğinizi umuyorum. E, şöyle bir bakalım. Söylememiz gereken şey, efendim, müevvel mastarı yapmak önemli. Geçen dersin bir tanesi sırf müevvel mastarı öğretmek içindi. Fiil cümlesini en, isim cümlesini enne ile e, müevvel mastar'a dönüştürüyoruz. E, ma ve levin kullanımı da e, söz konusu ama az. Eğer olumsuz bir mastar elde etmek istiyorsak bu ya sarih mastarın önüne adem getirmekle mümkün. Mesela ademü seferi, seyahat etmemek ya da e, yüsefiru e, fiilinin önüne hani en getirip mastarlaştırıyoruz ya. Evet. E, efendim bunu la ile olumsuz yapmak. Ella yüsefira. Ve müevvel mastarlar sadece la ile olumsuz yapılır. Ma ile, len ile, lem ile asla yapılmaz. Evet. Gördüğümüz gibi niçin sorusunun e, Arapçada birçok yolu var. İstifade ettiğinizi umuyorum. Sonraki derslerde nasipse görüşmek üzere. Hoşça kalın.